Selam, hoş geldiniz Gümüş Akor kanalına. Umarım çok iyisinizdir. Ben çok iyiyim. Pinhani'nin Dünyadan Uzak parçasını bugün flütle nasıl üflendiğini göstermeye çalışacağım. Çok sevdiğim bir parça, çok sevdiğim bir arkadaşımı hatırlatıyor bana. Kendisi rahmetli oldu. Allah rahmet eylesin. Esra Dankı arkadaşım. Kendisi için bir Fatiha okursanız şu an çok sevinirim. Allah hepimize sağlıklı ömürler versin. Ne diyeyim? Böyle duygusal bir giriş yapmak istemezdim ama elimde değil. Çünkü bu parçayı ne zaman çalışsam, ne zaman dinlesem hep kendisini hatırlıyorum. Umarım gittiği yerde çok iyidir diyoruz ve <laughs> dersimize başlıyoruz. Evet, duygusal bir girişten sonra devam ediyorum arkadaşlarım. Şimdi parçamız Pinhani'nin, dediğim gibi nota yazımı da Musa Çetiner Hoca'ya ait. Gerçekten kendisiyle ortak gibi bir şey olduk. <laughs> O notaları yazıyor, ben burada öğretiyorum. Emeğine sağlık tekrar tekrar tekrar. Çünkü çok kolay okunan bir nota yazımı. Hani bu ne demek ya? Hani nota aynı değil mi derseniz, evet nota aynı ama bakın ben 4 sene müzik öğretmenliği okudum. İnternetten bulduğum bir sürü nota var. Benim böyle hani nota kitaplarım yok maalesef. Ben de internetten buluyorum. Hatta sitenin adını da söyleyeyim, bu videoda kalsın. gitareğitim.net. Bir sürü nota buluyorum mesela. Gerçekten bana bile karışık geliyor. Düşünün yani kaç sene nota eğitimi aldım. Çok rahat okuyorum ben de. Dediğim gibi parçamız 5 satır ama 5 satır olduğuna bakmayın. Böyle kendini tekrar eden yerler var. Neredeyse tıpkısının aynısı, hatta aynı olan satırlar var. O yüzden gerçekten çalması kolay. Özellikle flütle. Dizemizin başında fa diyez ve do diyez görüyorsak bu ne demek oluyor? Parçadaki tüm fa'lar, do'lar önüne natürel işareti gelmediği sürece diyez olarak çalınacak. Zaten sizler biliyorsunuz artık. Şimdi lafı uzatmadan ilk satırla başlayalım mı? Bence başlayalım. Bu parçayı dizek dizek çalıştırmak istiyorum. Tekrar yerlerini söyleyeceğim. Bunları hatırlatacağım. Ondan sonra bölmek istemiyorum. Çünkü bölersek çok karışacak. İlk satırımızda şöyle bir şey var bakın. Sondan bir önceki ölçü. Zaten son ölçümüz iki vuruşluk sus. Sondan bir önceki ölçünün önünde iki nokta var. Gördünüz mü? Bence gördünüz. O bizi nereye götürecek biliyor musunuz arkadaşlarım? İkinci satırımızın ikinci ölçüsüne. Yani siz ikinci satıra geldiğiniz zaman nitekim ikinci ölçüsünde yine iki vuruşluk sus var. O iki vuruştan sonra parçaya devam etmiyorsunuz. İlk satırın beşinci ölçüsüne dönüyorsunuz. Anlaştık mı? Yani bu iki nokta tekrar işaretleri hep birbirinin arasında. En başa yollamıyor sizi. Hep o aralarda tekrar ediyorsunuz. Nitekim mesela şu an mesela ben parçayı deşifre ediyorum. Dördüncü satırda da bir iki nokta var. İkinci ölçüden başlayan. Sonra bu nerede bitiyor? Dördüncü satırın sonunda bitiyor. Yani bu dördüncü satırın ilk ölçüsü hariç hepsi birbirini tekrar ediyor.
Zaten bu parçayı o kadar çok dinliyoruz, o kadar çok söylüyoruz, çalıyoruz ki hani bu tekrarlar zaten kafamızda kalmış, tamam mı? Her iki nokta birbirine götürüyor. Bu konuda anlaştık. Zaten şöyle bir şey var. Dördüncü ve beşinci satırda kendi arasında tekrar ediyor. Tamam, böyle bir şey. Bu şarkıyı dinlerken, söylerken zaten hani istemsiz bir şekilde yapacaksınız. Hiç dert etmeyin. Hadi bakalım. Artık daha ne kadar lafı uzatabilirim bilmiyorum. Lafı uzatmadan ilk satırla başlıyoruz. İlk satırımızın solfejini yapayım. Çünkü parçaya o kadar alışkınım ki solfej geliyor. Re, re, do, si, do, la, la, sol, fa, fa. Re, re, do, si, do, la, la, sol, fa, fa. La, la, sol, fa, sol. Sus. Tamam, ilk satır bu. İlk satırı nasıl bölelim? İlk iki ölçü yapalım, sonra iki ölçü yapalım, sonra son ölçüyü yapalım. Yani ikişer ikişer bölmüş gibi bir şey olacağız. İkinci oktav re ile başlıyor. Re, re, do, si, do. Oradaki do'lar do diyez. Hemen hatırlayalım. Bu neydi? Normal do değil mi? Do diyez neydi? Destek tuşumuzu kaldırmıyoruz. Hatta şöyle göstereyim do diyezi. Düşmesini yapacağım. Bu do diyez. Farkındaysanız hiçbir tuşa basmadığım zaman zaten do diyez üflüyorum. Tamam mı? Bu ikinci oktav re'den do diyeze tuş olarak gelmek başlarda zorlayabilir. Şimdi do diyezi gördük. Fa diyezi de hatırlayalım. Sonra parçamıza devam edelim. Fa diyelim. Şu şekilde fa diyezde. Şu fa natürel fa diyez, destek tuşunu unutmayalım. Fa diyez de buydu. Bunu da hatırlatalım. Öyle devam edelim. Şimdi de ilk iki ölçüyü seslendireceğim. İkinci oktav re ile başlıyor. Bu kadar. Bu do diyezden si'ye geçişte bazen do diyez unutulabiliyor. İlk iki ölçüyü hallettik. Üçüncü ve dördüncü ölçü. Re, re, do, si, do, la, la, sol, fa, fa. Oradaki fa, fa diyez olacak, unutmayın. Üçüncü ve dördüncü ölçü. İki vuruşluk fa diyez. Son ölçü. La, la, sol, fa, sol. Çok güzel değil mi? Sus. İlk satır bitti bile. Şimdi ilk satırın hepsini flütle seslendireyim.
Bu kadar. İkinci satıra geçelim. İkinci satırın hepsinin bir bonasını yapayım. Solfej yapayım. La la sol fa fa sus sus. Re re do si do. La la sol fa fa. Re re do si do dedim ve bu sefer ne yapacağım biliyor musunuz? 1, 2, 3. İlk 3 ölçüyü yapacağım ama ikinci ölçüde ne var? 2 vuruşluk sus var. Hadi bakalım. Birinci oktav la ile başlıyor. Son iki ölçü la la sol fa fa re re do si do. İki vuruşluk do ile bitiyor. Do diyez tabii ki. İkinci satırın hepsini çalalım. Üçüncü satıra geçtik bile. Gördüğünüz gibi hep böyle birbirinin aynısı gibi. Şimdi üçüncü satırdayız. Üçüncü satırın hepsini solfejini ve flütle seslendirmesini yapacağım. La la sol fa fa. La la sol fa sol. La la sol fa fa. Üçüncü satır buydu. Üçüncü satırın hepsini çalayım zaten kolay. Birinci oktav la ile başlıyor. 3, 4. Üçüncü satırda ilk ölçü hariç birbirini tekrar ediyor. Onu unutmayalım. Şimdi parçanın hareketlendiği gibi bir yer. Dördüncü satırdayız. Dediğim gibi dördüncü satır ve beşinci satır kendi arasında tekrar ediyor. 1,5 vuruşluk susla başlıyor. Tamam mı? İkinci oktav re, sonra do diyez. Hatta bonusunu yapayım. Ya da solfej yapayım. Re, do, si, la, sol, fa, sol, la, si. Re, do, si, la, sol, la, si, do, re. Çok güzel. 4 ölçü olduğu için ilk iki ölçüyü yapacağım. Do diyez, fa diyez lütfen unutmayın. Devam. Re, do, si, la, sol, la, si, do, re. Şimdi dördüncü satırın hepsini çalayım mı? Bence çalayım. Devam.
Devam ediyorum. Sonra devam ettim. Son satırımızı tekrar çalıyorum. Uzatabilirsiniz. Bitiş ya. Yani re, do, si, la, sol, fa, sol, la, si, la, la, sol, fa, sol, la, la, sol, fa, fa. Sonra nereye dönüyoruz? Dördüncü satırın başı aynı söylediğim yer. Yine gözümüz yükseklerde diye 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 devam ediyor. Her zamanki gibi ne yapıyoruz? Birleştirmek sizlere kaldı. Biliyorsunuz birleştirince maalesef sıkıntı oluyor. Ben de isterdim. Benim de gönlüm isterdi bu parçaları doya doya böyle hiç telif hakkı yemekten korkmadan, videomun silinmesinden korkmadan hepsini çalayım. Biri de bana gitarla eşlik etsin. Yok ama hani öyle bir problem olmasaydı gerçekten çalardım. Ama maalesef. Ama önemli olan sizin çalmanız. Birleştirebilirsiniz. O zaman ne diyoruz? Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Diğer videolarda, diğer derslerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.